Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Erkan Karadağ.
Selamlar.
Kardeşim Hasan yanımda. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Merhabalar arkadaşlar. Herkese selamlar.
İlk maçta da söylediğim gibi Hasan, yani FIFA gecesi kadromuz tabii ki de yanımızda. Birlikte maçlar yapacağız. Şampiyonlar Ligi playoff maçları var arkadaşlar. Temsilcilerimiz Şampiyonlar Ligi playoff maçlarında. Şimdi ise Galatasaray Molde maçı var arkadaşlar. Norveç'in köklü takımlarından Molde ile Galatasaray karşılaşacak. İlk maçta ben Galatasaray olacağım, Hasan Molde. İkinci maçımız ben Molde olacağım, Hasan Galatasaray olacak. Bakalım neler olacak arkadaşlar, hep beraber izleyip göreceğiz. Arkadaşlar bu videoya 100 beğeni bekliyoruz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Skor tahminlerinizi bekliyorum. İlk arkadaşlar Galatasaray maçıyla başlayacağız. Sonrasında ülkemizin temsilcileri Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Adana Demirspor. Bu maçların hepsini yapacağız. Herkese keyifli seyirler. Henüz kanala abone değilseniz de abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Ülke puanı çok önemli arkadaşlar. Temsilcilerimize başarılar diliyorum. Ülke puanını çıkarsınlar arkadaşlar. Şimdi maçımıza geçelim arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.
Tabii ki de gönlümüz Galatasaray'dan yana ama maç icabı Molde'yi oynayacağız.
Kesinlikle mükemmel bir ambiyans var arkadaşlar. Ve maç başlıyor Icardi'nin vuruşuyla. Dries Mertens, Abdülkerim, Angelino. Mümkün olduğu kadar transferleri yapmaya çalıştım arkadaşlar. PlayStation'ın izin verdiği kadar. Ayrıca FIFA gecesi videolarımız da devamı geliyor. İlk videolarımızı henüz izlemeyen arkadaşlar için de oynatma listesi hazır. Oradan izleyebilirler. Sergio Oliveira vurdu. Castro.
Lines. Lines de eski bir Galatasaraylı arkadaşlar.
Evet, Linens.
Pek de yabancı sayılmaz Galatasaray'a.
<laughs> Eski bir Galatasaraylı Linens. Dries Mertens diyor arkadaşlar. Nelson indirdi. Wilfred Zaha. Dries Mertens. Mauro Icardi. Mauro Icardi gidiyor. İçeriye döndü. Dries Mertens. Dries Mertens. Dries Mertens'e tekrar top. Şut vurdu ama olmadı. Ekrem. Ekrem.
İsme bak.
Ekrem o. Ekrem olsun onun adı.
Tabii efendim.
Şimdi Molde'nin hata. Oo, mükemmel geliyor. İçeriye doğru girdi. Nelson.
Son anda.
Mükemmelsin son anda. Dries Mertens şimdi. Koşu var. İndirebilecek mi? Linens. Eski takımına karşı dikkatli.
Galatasaray güzel yükleniyor ama orta alanı kapatmamız lazım.
Mükemmel vurdu. Torreira ama olmadı. Uf, içeriye doğru. Mükemmel pasta. Abdülkerim son anda. Sergio Oliveira. Şimdi koşu var. Alabilecek mi? Mertens, Risa. Uf, faul yok mu orada ya?
Şimdi Dries Mertens. Uf, kaleci.
Molde'yi tanıyoruz da arkadaşlar. Yani futbolcularını biliyor musunuz deseniz bilmiyorum. Norveç Ligi takımı. Yani Avrupa'da ismi bilinmiş bir Norveç Ligi takımı. Ama futbolcular kim derseniz yine bir Galatasaray'dan tanıyoruz.
Vallahi. Evet. Onun dışında benim de tanıdığım yok.
Onun dışında <laughs> yok yani.
Orta Icardi'ye gelme. O Mertens yapma.
Hayır hayır hayır, öyle bir şey yok, hayır.
Oo. Yapma. Sergio Oliveira indir abi. Sakin. Sakin bizde. Tamam. Kerem. Oo, derinlemesine bir pas olmadı. Şimdi yine Ekrem'de top. Ekrem. Alabilir miyiz?
Çok güzel.
Of. Hugen gidiyor. İçeriye çevirdi. Angelino.
Angelino neler yaptı ya.
Yeni transferi Galatasaray'ın. Şimdi Zaha. Aa, ver kaç. Olmadı arkadaşlar.
Sakin.
Angelino tekrar.
Son anda.
Ben Angelino'yu beğendim bu arada.
Güzel transfer. Yani gerçekten Galatasaray'ın ihtiyacı olan bir bölgeydi.
Mükemmel. Yani bence de ve
Dubois'e de iyiydi ama yani bir tık daha yukarıya çıkardı. Biliyorsun Leipzig'de bayağı işler yaptı.
uf. Evet.
Galatasaray'da çok büyük katkıları olacağını düşünüyorum.
Bence de olacaktır.
Eyvah eyvah. Galatasaray çok baskılı oynuyor.
Zaha. Oliveira. Hadi arkadaşlar. Kerem.
Abi biz Molde olarak en fazla yani galibiyet, en kötü beraberlik istiyoruz.
Evet. <laughs> Oo, çok güzel vurdu Mertens.
Çünkü Galatasaray'ın evindeyiz. 36. dakikaya kadar iyi dayandı.
<clears throat> Evet. Henüz gol yok. Abdülkerim. Hadi. Torreira. Baktı içeriye. Dries Mertens. Abdülkerim. Mertens vurdu.
Ön çok boş ya.
Öf.
Gerçekten ön çok boş.
Zaha aldı. Wilfried Zaha pasını verdi. Oliveira tekrar Zaha ile oynadı. Koşu var. Icardi. Yapma Icardi. Yapma.
Güzel pas.
Breivik gidiyor. Molde'nin hata. Abi tutun. Of, mükemmel pas yalnız. Ama şut etkisiz.
Kötü bir vuruş.
Hadi. Yapma. Icardi'ye geçmedi. İlk yarı bitiyor arkadaşlar. 0-0.
Allah Galatasaray ancak bu kadar dayanabilir.
Umarım Galatasaray böyle oynamaz. <laughs> Şu anda gerçekten gol bulmamız lazım. Ve gerçekten evet.
Güzel kapanıyoruz. Aha. Eyvah eyvah kaçtı. Hayır.
Ya nereye kaçıyorsun Icardi? Koşuyu oraya gösterip içeriye döndü sonra. <laughs>
Der misin? Evet.
Of, sıyrıldı gidiyor arkadaşlar. Sıyrıldı gidiyor. Ve Abdülkerim orada arkadaşlar.
Destek gelmesi lazım. En güzelini yaptı.
Abdülkerim.
Enes.
Of, çok tehlikeli geliyor. Aldık mı? Alamadık. Vurdurmayın. Vurdu Muslera.
Muslera.
Muslera'ya çok güveniyorum arkadaşlar.
Umarım oyundaki kadar kötü oyuncular <laughs> vardır.
<laughs>
Yani gerçekten çok kötü oluyorlar.
Icardi. Koşu var Mertens'ten. Dries Mertens. Dries Mertens ne yaptın?
Son anda müdahale. Son anda müdahale.
Ne yaptın Dries Mertens? Paslaşarak kullanıldı. PENALTI mı? O PENALTI. Kırmızı kart. Kırmızı kart.
Sanki dışarıda gibi biraz da.
Dışarıda mı? PENALTI dedi. Bana iyi denk geliyor penaltılar arkadaşlar. Durduramıyorlar işte o yüzden de. Böyle aha.
Kaleci.
Aha. Şans yok.
İşler kötüye gidiyor arkadaşlar Galatasaray için. Dakika 60 0-0.
Yok, bulacağız şimdi ya.
Abi şu son anda.
Uf, Castro son anda. Ekrem'e dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Çok güzel pas.
Uf, o nasıl bir pas? O nasıl bir pas? Oo, kim o? Berisha mı? Mükemmel gol attı. Tebrik ediyorum. Tebrik etmiyorum. Bu ne abi? <laughs> Tebrik etmiyorum tabii. Şu Abdülkerim mi? Abi ileriye doğru koştu ya. Offside taktiği mi yaptı? Ne yaptı?
Mecburen.
Zaha. Zaha gidiyor. Biraz daha dikkatli oynamamız lazım artık, bunu anladık. Zaha içeriye bıraktı. Torreira. Risa. Birazdan bir oyuncu değişikliğine gideceğiz. Kerem.
Ekrem.
Kerem. Ne yapıyorsun ya?
Ekrem çok güzel.
Ekrem şov yapıyor karşında ya. Of, büyük boşluk. Büyük boşluk. Oo, 2 oldu.
Eyvah eyvah.
Öf, eyvah eyvah. 2 oldu bir anda. Mükemmel.
Kontra ataklarla etkili olan bir takım Molde.
Abi. Evet, hemen oyuncu değişikliğine gidiyoruz arkadaşlar.
Buna dikkat etmesi lazım Galatasaray.
Ya oynayamadım ya. Neden anlamadım.
Orta alan çok ciddi ama ya. Orta bölgeyi çok
Çok şans kaçırdık. Bakalım Bakan bu neler yapabilecek. Zaha alamadı.
son anda.
Bakan bu nereye attın? Çok tehlikeli geliyor Molde. Berisha içeri çevirdi.
Son anda.
Son anda. Abi nereye atıyorsun? Son anda ayak koyduk. Dries Mertens. Dries Mertens. Bakan bunun koşusu var.
Allah'ını seven defansa <laughs> gelsin.
<laughs>
Evet, iyi kalabalık.
Zaha. Bakan bu.
Eyvah.
Bakan bu vurdu. Abi hepsini tuttu kaleci ya. Muslera ne yapıyorsun? Hepsini aldın ya. Vur abi. Artık Abdülkerim ne yapıyorsun? Oha. Zaha'nın içinden geçti.
Yalnız adam nasıl Zaha'nın kafasından vurdu?
Barış Alper çok kötü bir yere pas.
Ben anlamadım.
Ben de anlamadım. Angelino.
Şimdi Molde'yi oynadığım için bir şeye <laughs> sevinemiyorum da ister istemez.
<laughs> Aha nereye attın?
Arkadaşlar özür dilerim. Ben de atmak istemem ama Galatasaray bunlara dikkat etmeli.
Aynen bence de bu bir şey olmalı değil mi? Öf yine bir boşluk.
Aa, vuramadım.
Abdülkerim artık geldi sonunda ya. Evet. Sacha Boey. Tuhaf bir pas. Alabilir mi? Alamadı. Ekrem. Berisha. Oliveira ayak koydu. Şimdi Barış Alper. Barış Alper. Abi kim bu ya?
Çok kötü geldi.
Kaçar mı? Öf, pasa bak. Pasa bak. Berisha. Aldık. Boey. Bakan bunun koşusu var. Bakan bu. Bakan bu gidiyor. Çevirdi içeriye. Vurdu Zaha. Wilfred Zaha.
Savaş mükemmel daha.
Dakika 85 arkadaşlar. Wilfred Zaha atıyor. Allah geçtim. Yanlışla geçtim. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Neyse, oyun heyecanında bir daha geçme.
Kusura bakmayın. Evet, oyunun stresinden dolayı çünkü yani Galatasaray'ı temsil ediyorum şu anda. Dikkatli oynamam lazım yani. Mertens. Zaha'ya bıraktı. Zaha.
10 dakika golü gelir mi merak?
Zaha. İçeri girdi. Dries Mertens. Dries Mertens arkadaşlar. Dries Mertens. Duruma eşitlik geliyor.
Yıkıldı stat.
Öf. Stat yıkılıyor. Seyirciler ayakta ama son dakikada attık arkadaşlar. O kötü oldu. <laughs> Meşaleler yandı. Muslera delirdi. Muslera da arkadaşlar.
<laughs> Yani.
Yani bir özen şunları artık FIFA. Ve maç bitiyor arkadaşlar.
Ama biz Molde olarak ihtiyacımız olan skoru <laughs> aldık Galatasaray için.
2-2. Evet, yani Galatasaray için benim aldığım skor gerçekten kötü arkadaşlar.
Yani
Bu arada onu söyleyeyim. Galatasaraylı arkadaşlardan özür diliyorum. Yani
şimdi Galatasaray'la nasıl oynanılır göstereceğim arkadaşlar.
şimdi Hasan Galatasaray alıyor.
Göstereceğim.
Ben Molde'yi. Geçelim arkadaşlar diğer maçımıza. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçiyoruz. İlk maçta 2-2 berabere kaldık. Tekrar <laughs> kusura bakmayın.
Arkadaşlar Galatasaray nasıl oynanır göstereceğim.
Şimdi Hasan şov yapacak arkadaşlar.
Merak etmeyin.
Ve maçımıza geçelim. Beğenilerinizi unutmayın arkadaşlar. Henüz kanala abone değilseniz de başarılar diliyoruz Galatasaray'a.
Ve maç başlıyor Icardi ile. Torreira, Mertens. Öf, öf.
Mertens! Hadi be.
Yani şiir gibi.
Şiir gibi oynuyoruz arkadaşlar.
Problem bendeymiş ha arkadaşlar. Adam akıyor yani. Aha.
Sakin olalım. Sakin. Kademeye girelim. Sakin.
Pas geldi. Berisha.
Yalnız kaldı.
Oha. O ne be? Nasıl bir kontrol o? Vurduk. Penaltı.
Penaltı mı?
<laughs>
Ne penaltısı ya? Ben dedim. Ne penaltısı?
Aha. Vurduk.
Muslera.
Muslera.
Attı Icardi'ye.
Uf, mükemmel pas. Icardi baktı.
İçe baktı. Son anda.
Olmadı.
Basın. Önde baskı, önde baskı, önde baskı. Çıkarmayın onları.
<laughs>
Ya böyle oynamak lazım. Avrupa Ligi maçında
Tabii canım.
işte hatayı getirir.
Ben zaten eminim yani çok rahat bir şekilde alacağını düşünüyorum Galatasaray'ın da. Aha, herkes gitti. Herkes gider mi dedi.
Icardi ayak dışı olmadı.
Küçük Melo <laughs> gibi. Oo!
Icardi aşkın olayım.
Icardi atıyor. Hadi yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> Icardi. <laughs> Mükemmel gol atıyor. Tebrik ediyorum kardeşim.
Geçen sezon attığı gollerin aynısı. Kendini unutturuyor.
Evet. Evet.
Kerem'le böyle bir gol atmıştı. Kendini unutturdu. Bomboş. Bakın arkadaşlar.
Öf, mükemmel gol be. Mükemmel gol.
Kalite.
Kesinlikle.
12'de Galatasaray, 1'de kalmaz arkadaşlar. 1-0 çok tehlikeli skor.
Kalmaz. Kalma bence de. <laughs>
<laughs> Evet, hayır. Açmasın. Evet, kademeye girelim.
Ata içeriye Abdülkerim. Aldık mı? Olmadı.
Şey fark ettim. Şimdi ben mesela pası bastım ya orada.
Hı.
Pası atıyorum mesela çarptı, marptı, atamadı ya.
Hı hı.
O komutu vazgeçiyor. Yani o komutu yapmıyor.
Öyle mi?
Bu da yeni bir ağlama bak.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
<laughs>
<laughs> Dinlediğiniz için teşekkürler.
Allah Allah.
Arkadaşlar böyle bahaneler uyduruyorum size. Arkadaşlarınızla <laughs> oynarken.
<laughs> Bahaneler için Hasan'ı arıyorsunuz arkadaşlar. O size bahane üretir.
Yani. <laughs>
<laughs>
Evet. İyi vurur Ekrem. O da iyi vurur.
Ekrem.
Hayır. Hayır. Hayır.
Vurduk.
Muslera.
Muslera. Tebrikler Muslera'ya.
Şaşırtıyorlar bizi. Hayır. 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 Vurdurmayın. Hayır.
Of.
Yemin ediyorum beni bile şaşırttı. <laughs> Kafam döndü.
<laughs>
Sağa mı dönsem sola mı dönsem Mevlana etti bizi ya.
Vallahi ya. Oo, mükemmel pas. Oha.
Hoca!
Hiçbir şey yok diyeceğim ama.
Aa!
<laughs> Abi topa.
Aa! Şuna topa diyen gitsin kumda oynasın.
<laughs> Vay Icardi.
Avrupa'da Türk takımlarını biçiyorlar arkadaşlar, görüyorsunuz.
<laughs> Çirkefleşiyor mu hadi? Wilfried Zaha.
Icardi, Zaha'ya, Zaha, Zaha gitti. Zaha verdi. Mertens.
Üf üf üf, neler oluyor?
Ne karambol.
Vallahi. Berisha.
Yalnız Anadolu'nun geri dönmesi lazım.
Berisha gidiyor.
Offside. Hoca.
Berisha. Vurdu.
Muslera.
Muslera. Lan ben de hepsini aldın ha.
Muslera.
Adamın iki pozisyonu var, onları da aldın ya.
Yalnız arkadaşlar çok baskı yemeye başladık.
Orta içeriye. <laughs> Aha.
Molde çok tehlikeli oynuyor.
Ters geldi herhalde değil mi?
Yo, ters gelmedi ya. İşte.
<laughs> Yok be. Aha.
Çok güzel pas.
Nasıl ya?
Sergio Oliveira. Lan oğlum. Allah Allah.
Aa, yanlış adama geldi abi.
Aynen öyle.
<laughs> Biraz da seri bir adama gelmesi lazımdı.
Icardi. Mertens. Ay. Ayağımdan açtı. Aha, evet. Baskı sonuç verdi. Torreira.
<laughs> Öf.
O Mertens harika bir pas.
Çok iyi. Çok iyi.
Zaha'ya.
Zaha!
Zaha.
Ben bile seviniyorum arkadaşlar, golü gördünüz.
<laughs>
Zaha!
Gel buraya gel. Gol sevinci yapalım biraz.
Mükemmel gol. Hadi.
Zaha.
Zaha atıyor. Mükemmel gol. Zaha yine olması gerektiği yerde arkadaşlar.
Arkadaşlar topu kimin oynadığı önemli değil.
İlk yarı bitiyor arkadaşlar.
O topu o kaleye sokacaksınız. Gördünüz.
<laughs> Doğru. Ben yani çok pozisyon yakaladım ama hiçbirini değerlendiremedim. Onları değerlendirmek lazımdı.
Vız vız bal yok.
Bak.
Görüyorsunuz arkadaşlar. İki tane tak tak.
Hasan hemen bitirdi bizi yani. Aha.
Hoca yalnız hakem gerçekten yani
Hoca faul. Düştü kalktı. Hakem başka tarafa bakıyordu bence sanki. <laughs>
Norveç liginden gelmiş herhalde hakem.
Olabilir.
Zaha, Icardi, Mertens sonunda Torreira, evet, Sacha Boey.
Abi.
Evet. Kerem. Biraz daha sakin olmamız lazım. Evet, böyle.
Sakin.
Torreira. Zaha.
Çok iyi.
Icardi harika bir
Icardi. Icardi'ye gol attır ya.
pas. Abi Icardi bakın işte bence yanıldığım nokta bu.
<laughs>
Yani adam sadece gol atmıyor. Geçen sezon da öyleydi. Hadi tamam. Şey yapıyordu, gol atıyordu.
Bu ne lan, nereye vurdun? <laughs>
<laughs> Gol de attırıyordu yani.
Evet evet.
O paslar önemli yani.
Icardi başka ya.
Evet. Angelino. Şimdi Fred Zaha. Zaha. Evet, Zaha'nın sevdiği toplar. Icardi içeride.
Of. Bir adam sakat ya.
Olmadı.
Benim adam mı?
Evet.
Ha var yine sakatladın ha.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Sen benim adamımı düşürdün.
<laughs>
Hiçbir şey vermedi. UEFA yani Türk takımlarını doğruyor arkadaşlar. Hashtag yapalım.
Hashtag yapalım. <laughs> Yayalım arkadaşlar.
Tehlikeli işler yapıyoruz.
Evet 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 hadi.
Hayır, hayır, hayır. O top bizde. Orayı bir geç.
<laughs> Lan geçti top.
Zaha aldı. Ben de Zaha nasıl aldı bunu?
Abi nasıl pas atıyorsun sen ya?
Evet, Icardi.
Abi nereye atıyorlar bunlar pası, çıldıracağım.
Allah Allah.
Horoz dövüşü gibi oldu vallahi burası.
Arkadaşlar.
Berisha.
Berisha geliyor. Berisha. Berisha. İşte Nelson.
Uf, Nelson'a bak ya.
Nelson şu andan itibaren 150 milyon euro. <laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs>
Evet, Icardi. İşte Icardi'nin sevdiği toplardan biri. Icardi. Lan.
Sevemedi.
Hoca. Lan daha taksidi bitmedi.
<laughs> Bu iyiydi ha. Bu çok iyiydi.
Arkadaşlar yani daha taksidi bitmedi adamın, neler yapıyorlar. Zaha. Verdi Icardi'ye. Icardi koş oğlum. Wanda Nara olsa nasıl koşar ama. <laughs>
<laughs> Hasan inanılmaz havaya girdi arkadaşlar.
Oynarsın bu oyunu.
Girsin tabii ki de. İnanılmaz havaya girdi.
Icardi.
Şu anda ben de Galatasaray'ı tuttuğum için hiçbir şey yapamıyorum. Yoksa büyük bir çekişme olurdu burada.
Icardi.
Evet.
Aa, Icardi.
<laughs>
Atman lazımdı bunu. Bu lafın üstüne atman lazımdı, evet.
Abi adam ayağını kaldırana kadar sen 10 kere geliyorsun ha.
Zaha. Verdi Icardi. Icardi!
Oo! Icardi.
Evet. Bak şimdi gol. Yazın arkadaşlar. Bak Maçkolik'ten gol geldi.
Gol mü?
Gol olur.
Haber geldi. Gol.
Bildirim geldi mi?
Gol.
Of.
Icardi!
Yok artık.
Maçkolik'ten bildirim geldi arkadaşlar.
Yok artık. Üf. Aha.
Icardi!
<laughs> Çok iyi ya. Icardi atıyor arkadaşlar.
İşte
Söylenmedi hiç diyor.
bakın arkadaşlar. Döndü, vurdu ve gol.
Mükemmel. Sırtı dönük vurdu adam ya.
İşte böyle biz Galatasaray değil ama neyse.
Bizde.
Aha Icardi.
Vur.
Icardi!
Üf.
Son anda. Evet arkadaşlar abi oyun daha bitmedi. Basın. Evet geride çok eksiyiz ama takım oturuşunu. Buraya da geliyorsa sıkıntı yok.
Berisha.
Buraya da bizim için önemli. Nelson.
Vur. El var abi.
Hadi yürü. Hadi. Hadi.
<laughs>
Sergio Oliveira. Icardi.
Üf.
Icardi. Mertens'e. Mertens.
Mertens. Mertens gidiyor arkadaşlar. Mertens bıraktı. Üf.
Icardi.
Icardi diyoruz arkadaşlar. <laughs> Icardi.
Icardi.
Wow, mükemmel gol.
Mertens hak etti ama Icardi yani.
Abi bence de. Icardi de başka ya.
Az sayıda Norveç takımı <laughs> Norveç elendi.
İzleyelim arkadaşlar. Norveç kim abi?
İşte gol ya.
Mükemmel gol. Bu golü arkadaşlar Galatasaray yardırın arkadaşlar beğeniye. Yorumlara.
Umarım Galatasaray benim gibi oynar.
<laughs>
Erkan gibi oynamaz.
Evet. Yani umarım Hasan gibi oynar Galatasaray. Galatasaray'ın üstünlüğü +2 gösterilmişti ve maç bitiyor. Tebrikler Galatasaray. <laughs> Tebrikler kardeşim.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar.
Galatasaraylı arkadaşlar söylesinler. Erkan bir daha Galatasaray almasın lütfen.
<laughs> Abi Galatasaray'ı alalım ya. Yani Galatasaray'da iyi oynarız yani. Kötü bir anıma denk geldi bence yani arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bunların hepsini toparlayacağız ileriki maçlarda. Yani Galatasaray'a da başarılar diliyorum. Bence farka gidecek maç. Görüp izleyeceğiz arkadaşlar. Sen ne düşünüyorsun kardeşim?
Valla Galatasaray kat kat yüksek kalitede bir takım.
Kesinlikle abi yani bence
Molde'ye göre. Kesinlikle ilk maçtan bitirecektir.
de ilk maçtan bitirecek arkadaşlar.
Yalnız Icardi'nin ayak dışı falan çok kaliteli adam ya.
Evet, Icardi çok kaliteli adam abi. Mükemmel. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videonun devamı gelecek, serinin devamı gelecek. İzlemede kalın, takipte kalın. Tekrar Galatasaray'a başarılar diliyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.